Merhaba ve bizimle bu keşfe çıktığın için hoş geldin. Bugün senin için oldukça kişisel ve belki de biraz farklı bir konuya dalıyoruz. Elimizdeki kaynak Erol Yurderi tarafından derlenmiş Ruhun Titreşimi ve Evrensel Uyum başlıklı bir metin. Kısa gibi duruyor ama üzerine epey kafa yoracağız gibi. Peki bu özel incelememizin hani misyonu ne? Metnin ortaya attığı o ilginç fikri, yani aramızdaki iletişimin sadece kelimelerle olmadığını, adeta kişisel bir titreşimle de gerçekleştiğini anlamaya çalışacağız. Bu titreşim dediğimiz şey ne peki? Birbirimizle olan etkileşimlerimizi, hatta belki evrenle olan bağımızı nasıl etkiliyor olabilir? Gel biraz daha yakından bakalım buna. Metnin temel savı aslında çok net. İçimizdeki durum, o anki düşüncelerimiz, duygularımız, niyetlerimiz dışarıya bir enerji, bir titreşim olarak yayılıyor. Başkaları bunu hissedebiliyor. Sanki hepimiz farkında olsak da olmasak da sürekli bir yayın halindeyiz. O anki ruh halimizin imzası gibi bir şey bu.
Evet, bu keşifte şuna bakacağız. Metin bu titreşim dediği şeyi nasıl tanımlıyor? İç dünyamızla, zihnimizle, kalbimizle bağlantısı ne? İlişkilerimizi nasıl etkiliyor? Hani o anlık çekim ya da itilme hissi. Ve tabii işin en ilginç kısmı bu kişisel titreşimi daha büyük, evrensel bir titreşimle hizalama fikri. Yani burada büyüleyici olan şey çok kişisel, gündelik deneyimlerle birinin yanında huzurlu ya da gergin hissetmek gibi daha geniş, neredeyse manevi bir bakış açısını bir araya getirme çabası. İçsel deneyim ve evrensel bakış açısı birleşiyor.
Hı hı. Tam da bu noktada metnin ilk cümlesi çok çarpıcı zaten. İnsanlar arasındaki iletişim sadece sözlerle kurulmaz. Bu aslında hepimizin yaşadığı bir şey, değil mi?
Kesinlikle.
Bir ortama girersin, daha kimse konuşmadan oradaki havayı sezersin. Gergin mi, neşeli mi, samimi mi? Ya da biriyle konuşurken sözleri çok olumlu olsa bile altta bir sıkıntı olduğunu hissedersin bazen. Metin işte bu sezgiye titreşim diyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Metin bu sezgisel farkındalığa bir isim koyuyor ve biraz daha derinleştiriyor. Şöyle devam ediyor. Her insan sesiyle, bakışıyla, hareketleriyle ve duruşuyla bir titreşim yayar. Bu titreşim onun ruhunun yansımasıdır. Buradaki ruh kelimesini belki de hani dar anlamda dini bir terim gibi değil de kişinin o anki bütünsel iç halini, niyetini, enerjisini ifade eden bir şey olarak düşünmek lazım metinin bağlamında.
Sesin tonu, bakışlardaki o şey, derinlik ya da kaçamaklık, duruştaki açıklık ya da kapalılık. Bütün bunlar kelimelerin tek başına veremeyeceği bilgileri taşıyor. Bizim içsel özümüzün dışa vurumu yani.
Ne göre? Şey diyor mesela, dostça yaklaşan biriyle soğuk ve mesafeli davranan birini ayırt etmek bu yüzden kolaydır. Bu ayrımı yaparken sadece jestlere mi bakıyoruz? Yoksa daha derinde hani elle tutulmaz ama hissedilir bir enerji mi var? Yani sözler çok kibar olabilir, gülümseme yerinde olabilir ama yine de bir soğukluk hissedebiliriz. Metin bunu nasıl açıklıyor?
İşte o hissetme hali tam da metnin odaklandığı kilit nokta. Kaynak diyor ki, bir kişinin davranışlarında uyum ya da uyumsuzluk, iç dünyasının titreşimini açığa çıkarır. Bu çok önemli bir ayrım aslında. Yani eğer kişinin söyledikleri, yaptıkları ve içsel niyeti, kalbinden geçenler yani uyumluysa, bu dışarıya tutarlı, otantik ve genelde pozitif bir titreşim yayıyor. Samimi bir gülümseme gibi. Ama arada bir uyumsuzluk varsa, kibar konuşup içten içe kızgın olmak gibi mesela ya da zoraki bir nezaket, bu da dışarıya tutarsız, yapay ve genelde itici bir titreşim olarak yansıyor olabilir. Metin, insanları çekici ya da itici kılan şey, işte bu görünmez titreşimdir derken, tam da bu içsel tutarlılığın ya da tutarsızlığın dışa vuran etkisini kastediyor sanki. Bu sadece davranış okumak değil, daha çok bir bütünlük algısı.
Anlıyorum. Olay sadece beden dilini çözmek değil yani, daha çok kişinin yaydığı genel atmosferi, o anki varoluş biçimini hissetmekle ilgili. Peki bu hissetme becerisini nasıl geliştirebiliriz? Ya da bu titreşimi daha net nasıl algılarız? Metin bu konuda bir şey söylüyor mu? Çok ilginç bir ifade kullanıyor. Onu anlamanın yolu sadece kulakla değil, gönül kulağıyla dinlemekten geçer. Bu gönül kulağı ne anlama geliyor olabilir? Çok şiirsel geldi bana.
Gerçekten de öyle, gönül kulağı metaforu çok katmanlı. Şunu demek istiyor gibi, algımızı sadece fiziksel duyularla sınırlamayalım. Evet, gözlerinle gör, kulaklarınla işit ama bu yetmez. Daha derin bir algı kanalı daha var. Sezgilerin, empatin, karşındakinin duygusal frekansına hani bağlanma yeteneğin. Bu gönül kulağı belki de mantıksal zihni biraz kenara bırakıp daha bütüncül bir kavrayışa ulaşmak demek. Karşımızdakinin sadece ne söylediğine değil, nasıl söylediğine, ne yaptığına değil, hangi niyetle yaptığına, görünen tavrının arkasındaki asıl duygu durumuna odaklanmak. Metin bu titreşimleri fark etmenin yüzeysel bir bakışla olmayacağını, daha derin, daha hassas bir dinleme gerektiğini söylüyor. Bu özellikle insan ilişkilerinde, dostluklarda, ailede, işte yanlış anlaşılmaları azaltmak, daha gerçek bağlar kurmak için çok kritik bir yetenek olabilir tabii.
Hı hı.
Yani bu gönül kulağı ile dinlemek bir nevi insanlar arasındaki o sessiz iletişimi de duymak gibi, söylenmeyenleri, hissettirilenleri anlamak. Bu gerçekten de ilişkilerde derinliği arttırabilir. Peki metin bu kişisel titreşim meselesini daha da ileri götürüyor, değil mi? Daha evrensel bir boyuta taşıyor sanki işi.
Evet, tam olarak öyle. Metnin belki de en felsefi ve iddialı kısmına geliyoruz şimdi. Şöyle bir ifade var. Yükselmiş insanların sırrı, kendi titreşimlerini evrensel titreşimle birleştirebilmiş olmalarıdır. Şimdi burada bir durup düşünmek lazım. Yükselmiş insanlar kimler olabilir? Metin açıkça tanımlamıyor ama bağlamdan hani içsel bir dengeye, bilgeliğe, huzura ulaşmış kişileri kastettiğini anlıyoruz. Belki manevi öğretmenler, filozoflar, sanatçılar ya da sadece kendi içinde o dinginliği bulmuş sıradan insanlar. Ve onların sırrının kendi kişisel enerji alanlarını, o ruh titreşimlerini daha büyük, kapsayıcı bir evrensel titreşimle uyumlu hale getirmek olduğu söyleniyor. Bu evet oldukça soyut bir fikir.
Kesinlikle soyut. Bu evrensel titreşim tam olarak ne olabilir peki? Doğanın ritmi mi? Yaşamın akışı mı? Daha mistik bir şey mi? Metin bu konuda bir ipucu veriyor mu? Ve kendi titreşimimizi bununla birleştirmek ne demek? Meditasyon gibi bir şey mi? Yoksa yaşam biçimiyle mi ilgili daha çok?
Metin, evrensel titreşimi doğrudan tanımlamaktan ziyade hissettirmeye çalışıyor gibi geldi bana. Farklı felsefi ve spiritüel geleneklerde benzer kavramlar var aslında. Tao'daki yol, Hint felsefesindeki prana ya da om, belki modern fizikteki alan teorilerine yapılan felsefi göndermeler bile olabilir. Metnin bağlamında bu evrensel titreşim, varoluşun temelindeki o uyum, ahenk, yaşam enerjisi veya doğanın içsel düzeni gibi düşünülebilir. Kendi titreşimini birleştirmekse, kişinin kendi içindeki çatışmaları, negatif düşünce kalıplarını, egosal dirençleri aşarak daha saf, daha dengeli bir hale gelmesi anlamına geliyor olabilir. Bu içsel saflık ve denge hali de kişinin doğal olarak evrenin bu temel ritmiyle, o ilahi denilen uyumla rezonansa girmesini, aynı frekansta titreşmesini sağlıyor olabilir. Yani içsel barışın evrensel ahenkle buluşması gibi bir durum. Bu anlık bir şeyden ziyade sürekli bir içsel çalışma ve farkındalıkla geliştirilen bir yaşam biçimi gibi sunuluyor.
Bu açıklama biraz daha netleştirdi sanki. Yani olay dışarıdan bir güçle birleşmekten çok kendi içimizdeki potansiyeli açığa çıkararak zaten var olan bir uyuma katılmak gibi Ve metnin en umut veren kısmı da belki burası. Hemen ardından şuna ekliyor çünkü. Oysa bu sadece onlara özgü değildir. Her insanın içinde aynı öz vardır. Bu çok güçlü bir ifade değil mi?
Kesinlikle.
Demek ki bu yükselmişlik hali öyle seçilmiş birkaç kişiye özel, ulaşılmaz bir şey değil. Aksine hepimizin içinde uyuyan bir potansiyel.
Kesinlikle bu metnin en güzel, en kapsayıcı tarafı bence. Potansiyelin herkeste olduğunu söylüyor ve nasıl harekete geçirilebileceğine dair ipuçları da veriyor. İçindeki ışığı açabilen, dostluk ve birlikte yaşayan kişi evrensel titreşimle uyumlanır. Burada iki anahtar kavram var gibi. Birincisi, içindeki ışığı açmak. Bu, kendini tanımak, öz farkındalığı geliştirmek, kendi değerini anlamak demek olabilir. İkincisi ise dostluk ve birlikle yaşamak. Bu da gösteriyor ki bu uyumlanma sadece bireysel içe dönük bir çabayla olmuyor. Başkalarıyla kurulan sağlıklı, sevgi ve saygıya dayalı ilişkiler, toplulukla bütünleşmek, yardımlaşmak, bunlar da o evrensel uyuma giden yolda önemli adımlar. Yani kişisel gelişim ve sosyal uyum birbirini besliyor gibi. İç huzurunu bulup bunu dış dünyaya, ilişkilere yansıtmak.
Yani hem içsel bir dönüşüm hem de dışsal ilişkilerde bir iyileşme söz konusu. Peki bu uyumlanmayı başaran kişi ne yaşıyor? Sonucu ne oluyor metne göre? Son cümlesi de oldukça etkileyici. Böylece hem doğada hem de yaşamın içinde huzur veren o ilahi titreşimi duyabilir. Bu duymak ifadesi yine o gönül kulağına bir gönderme gibi geldi bana.
Evet, bu bir tür algısal derinleşme, bir dönüşüm olarak yorumlanabilir. Normalde günlük hayatın koşturmacası, stresi, gürültüsü içinde fark etmediğimiz, gözden kaçırdığımız bir ahengi, bir dinginliği, bir güzelliği fark etmeye başlamak gibi. Belki bir ağacın hışırtısında, bir nehrin akışında, bir çocuğun gülüşünde veya sadece sessizlikte var olan o derin huzuru hissetmek. Metin, bu uyumu yakalayan kişinin sadece kendi içinde barış bulmakla kalmayıp, aynı zamanda etrafındaki dünyayı, doğayı, diğer insanları, yaşamın ritmini daha derin, daha anlamlı bir seviyede algılayabildiğini ima ediyor. O gönül kulağının hassasiyeti artıyor ve sadece insanları değil, tüm varoluşu dinlemeye başlıyor belki de. Bu sadece pasif bir şekilde dışarıdan bir şey duymak değil, aynı zamanda o büyük uyumun aktif bir parçası olduğunu hissetme hali. Bireyin kendi benliğiyle evren arasındaki sınırların inceldiği, bir bütünlük hissinin yaşandığı bir deneyim olabilir bu.
Oldukça derin ve katmanlı bir bakış açısı sunuyor metin gerçekten. Şöyle bir toparlayacak olursak, Erol Yurderi'nin derlemesinden yola çıkarak ruh titreşimi dediğimiz kavramı konuştuk. Temel fikir şuydu.
İçsel dünyamız, düşüncelerimiz, duygularımız, niyetlerimiz görünmez ama hissedilir bir enerji, bir titreşim olarak dışarı yansıyor. Ve bu iletişimimizi, ilişkilerimizi, karşımızdakilerde bıraktığımız etkiyi derinden şekillendiriyor. Bu titreşimin farkına varmak için gönül kulağıyla dinlemek, yani sezgilerimize ve empatiye güvenmek öneriliyor. Daha da ötesi, metin bu kişisel titreşimi evrensel bir ahenkle, yaşamın temel ritmiyle uyumlu hale getirme potansiyelimiz olduğunu söylüyor. Bu uyumun anahtarları da içsel farkındalık, içimizdeki ışığı açmak ve başkalarıyla dostluk ve birlik içinde yaşamak. Sonuç olarak da hem içsel bir huzura kavuşma, hem de dünyayı ve yaşamı daha derin bir seviyede algılama, o ilahi titreşimi duyma vaadi var. Kısacası iletişimi ve varoluşu kelimelerin çok ötesine taşıyan bir bakış açısı bu.
Çok güzel özetledin, ana noktalar tam da bunlar. Şimdi bu keşfimizin sonuna gelirken senin için üzerinde düşünebileceğim bir soru bırakmak istiyorum izninle. Metin daha çok bizim nasıl titreşimler yaydığımıza odaklandı, değil mi? İçsel durumumuz dış dünyayı nasıl etkiliyor, buna baktık. Bu önemli evet ama madalyonun bir de diğer yüzü var, alma boyutu. Kendine şunu sormanı rica edeceğim. Sen, başkalarından, çevrenden, doğadan gelen o ince sinyalleri, o sezgisel mesajları, o titreşimleri almaya ne kadar açıksın? Günlük etkileşimlerinde belki hiç tanımadığın insanlarla aynı ortamdayken hatta, yalnız başına doğada yürürken sadece kendi yaydıklarına değil de sana doğru akan o görünmez bilgilere, hislere ne kadar dikkat kesiliyorsun? Belki de asıl ustalık sadece iyi bir verici olmak değil, aynı zamanda hassas bir alıcı olabilmekte yatıyor. Hem yaydığın hem de aldığın bu titreşimlere daha bilinçli bir şekilde odaklanmak, o gönül kulağını sadece insanları değil, tüm yaşamı dinlemek için kullanmak, acaba kendi iç dünyan, ilişkilerin ve evrenle kurduğun bağ hakkında sana neler fısıldayabilir? Bu farkındalık kapısını aralamak, kim bilir hangi yeni keşiflere yol açabilir?
Gerçekten üzerinde durup düşünmeye değer bir nokta bu. Yayın yapmak kadar alıcı olabilmek de mühim. Bu ilginç ve düşündürücü keşifte bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederiz. Umarız bu sohbet kendi titreşimlerine ve etrafındaki dünyaya biraz daha farklı bir kulakla, belki de gönül kulağıyla yaklaşman için sana ilham vermiştir.